Merhaba arkadaşlar. Ee, az önce çok önemli bir şey oldu.
Bana ne?
Ee, var ya arkadaşlar, görmeniz lazım. Bu videoyu kesinlikle atacağım. Oğlum ben nasıl becerdim onu ya? Az önce çıkarttım arkadaşlar silah kostümünü. Kış aslanını çıkarttım arkadaşlar. En zor çıkan şey.
Bakayım. Oha lan güzel.
Kış aslanı. Alın arkadaşlar, göstereyim isterseniz de. Bakayım hangisinden çıkartmıştım. Bu muydu? Herhalde bu. Kim? Yok, bu da değil. Aga. Kesinlikle aga, bu çok iyi. Nerede şimdi? Alın arkadaşlar bu. Sınırlı ona bakalım. Arkadaşlar kalıcı. Normalde önceden de vardı biraz daha kostümü. Bunu da çıkarttım bir de. Bence iyi durdu. Arkadaşlar e, istek atmak isteyen atabilir. Gösteriyorum hesabı. Kostüm falan bir şey yapmıyorum ama yani yani YouTube'u böyle yapar ama ben bir yapmıyorum kardeşim. İsteyen söylesin, bana ne. Var ya arkadaşlar, çıkarttım. Bu M dörtten daha iyi sevdim yani ben. Yani sevmeyenler varsa yoruma sevmedim yazabilir. Bu arada arkadaşlar e, yoruma P U B G yazan herkesin e, yorumuna kalp atacağım. Yani yorumlara. Ne var lan burada? Sabahtan beri.
Taş var aga. Ama arkadaşlar fena güzel ya. Çıkartmayı nasıl beşer, becerdiysem artık. Niye alamıyorum? <sighs> Arkadaşlar var ya. Bu M dört çıkar sandım. Bu M dörtten kötüymüş ama ya biraz. Ben sevdim ama niyeyse. Devam yok. Git ya. E, alınmış. Ne var burada ya? Ben de yazsın. Oo, arkadaşlar ya. Lan. O da alınmasın ya. Var ya arkadaşlar, en son çıkan şeyi herhalde ben çıkarttım az önce. Ya bu şey. Ne lan? Ya aga Allah aşkına bir git. Yüklenmemiş. Bana ne? Bana ne hocam, niye açılmıyor?
Var ya arkadaşlar, bunu kesinlikle çekmeliydim. Vallahi çektim. Ya ben bile silah sevdim arkadaşlar ya. Ulan bize kaç şanslı çıkıyor. Bu mu lan yeni gelen? Yoksa bu muydu? Bu, bu yeni çıkıp geldi bana. Bu kalsın abi ya. Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Ne var? Sesi kısa mısın abi ya? Ne var? Alınmıyor. Ya alınmıyor kardeşim. Hayırdır oğlum? Ha? Alınmıyor diyoruz oğlum. Ya bunu ne için kullanayım ben ya? Buradan mı alacağım? Ne yapacağım? Ya bunu özetini dinlemeyeceğim, yapmayacağım ya. Tamlık yok muydu be? Bitti hepsi. Aa, dolandırıldım oğlum, dolandırıldım. Farklı bir şey. Arkadaşlar ben bu videoyu şimdi YouTube'a gönderiyorum. İzleyen izlesin.